Herkese selam arkadaşlar. Çok uzun bir zaman sonra yeniden kameralarımı açtım ve sizlere bir selam edeyim istedim. Şu anda evden çıkıyorum. Aşağıya arabayı temizleyeceğim ama öncesinden arabaya bir fırça ve bir paspas almam gerekiyor. Ve yola çıkıyoruz. Şu anda Antep'te öyle bir kar var ki size hemen gösteriyorum. Evet, aşağıya indim ve şimdi arabanın yanına gitmeye çalışacağım. Bakın resmen böyle hepsi karın altında. Burada bir araba yok herhalde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bizim araba da çok fena. Okan bu arada görev yerine gitti. Uzun bir zamandır dediğim gibi zaten sizler de biliyorsunuz buralarda yoktum. Şimdi ben şuraya bir geçebilirsem eğer. Evet, şuradan. Arabamızı bir ısıtacağım, camlarını bir temizleyeceğim arkadaşlar. Antep'te çok fazla çünkü çatılar falan çöküyor. Arabadan da bu yüzden birazcık tırsıyoruz. Ve bakar mısınız, zaten bunun buradan temizlenmesi gerekiyor kesinlikle. Öncelikle şu camı bir açayım. İçine şu tripodumu koyacağım. Daha sonra gidip bir şeyler alıp geleceğim. Evet, yeniden siteye giriş yaptım arkadaşlar. Yalnız <laughs> güneş açtı. Bu arada fırçayı falan aldım. Paspas ve fırçayı. Birazdan arabayı göstereceğim size. Gerçi gördünüz. Sadece temizlemem kaldı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hava hiç soğuk değil, biliyor musunuz? Yani kar yağdığı için herhalde. Kar yağmadığı gün daha soğuk oluyor. Bu sene eminim bütün şehirler kara doymuştur. <laughs> Ben hayatımda bu kadar çok kar yağdığını görmedim yani Antep'te.
I can't take it. I wish I get away from here. Never back to this. It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Ooh, na, na, away. Baby, wanna live, just let me. Na, na, away. Want to free myself, not crazy. Na, na, away. Baby, wanna live, just let me. Na, na, away. Want to free myself, No crazy, I can't take it. I wish I get away from here. Never back to this. It's all
Artık ancak bu kadar temizleyebildim. Çünkü arabaların her yeri, yani önü arkası kar arkadaşlar, bakın. Özellikle bizim site böyle. Kürekle de benim yapabileceğim bir şey değil. Yani zaten buradan çıkılması imkansız. O yüzden ancak bu kadar yapabildim ki bence gayet iyi. Şimdi hemen yukarıya çıkıyorum. Çünkü çok soğuk olmaya başladı. Ellerim üşüdü. Evet arkadaşlar, yukarıya çıktım. Bu arada ellerim falan bayağı üşüdü. Aşağısı serinlemeye başladı. Ama temizleyebildiğim kadar temizledim. Bu arada hemen Yankı'yı uyuttum. Şimdi annemle biraz mantı yapacağız. Çünkü buzluğa atmam gerekiyor. Bazen canım böyle mantı istiyor ama hazır mantıları da sevmiyorum. O yüzden hamurunu falan hatta hazırladık. Şimdi annemle oturup başlayacağız. Evet arkadaşlar, annem hemen açtı bile ilk hamurunu. Bu arada merhabalar anneciğim.
Merhaba.
<laughs> Nasıl yapacak bilmiyorum. Bunların bir sürü çeşidi var. Bohça var, uzun var, kısa var, yuvarlak var. Değil mi anne?
Her çeşit yaptım.
Kuş yuvası. <laughs> Onlardan var. Ama ben en çok bunu beğeniyorum. Bir de bu daha güzel oluyor, bilmiyorum da. Daha önce yine annem yapmıştı. En kolayı hem de, değil mi anne?
Hı hı. Ne yankı gibi hı hı diyorum.
Hı hı. Aynısı. Yankı öyle diyor ya, aynısı. Şimdi böyle yaptık. Çok olmadı mı anne?
Yok iyi.
Bu arada arkadaşlar tahtam yok maalesef. Aslında eksik olarak görmüyordum ama böyle günlerde gerek oluyor.
Bizde vardı ya.
Ben genelde mutfakta yapıyorum, tezgahta, ama böyle televizyon izlerken yaparız dedik. İnceltiyor musun?
Hı hı.
Bayağı uzadı anne. Anne o zaman bir şey söyleyeceğim. Bayağı çıkar ha. Değil mi?
Yani bir sürü çıkardım.
Çıksın ya, bir şey olmaz. Bir daha da yapmayız. En son yeni gelinken yapmıştım. <laughs> Evet, şimdi keseceğiz.
and also forget about you.
'Cause what you did is not that cool.
Bunu kesiyorsun böyle. Geri tekrar
Sıkıyorsun.
sıkıyorsun iyice.
Ben de şu saçlarımı bir kapatayım. Sonra saçımız başımız girer de maazallah. Ben bekarken hep şey kullanıyordum böyle. Başımda. Neydi kız onun adı? <laughs> Bandana. Bu da onlardan bir tanesi. Vallahi hiç yakışmaz. Anca bu kadar oldu. Ben hemen gidip ellerimi yıkayıp geliyorum.
İyi oldu.
Yeniden geldim. Şunu şöyle ortaya alalım. Burada hamurlarımız var. <laughs> Bayağı da çok yoğurmuşsun hani. Şaka bir yana. Vallahi bunu yemeyi çok özledim yani. Yemeğim değil de ben genelde anne yoğurtlayıp yemesini seviyorum. Sarımsaklı oluyor ya. Ben sıkayım mı?
Aynı ben sana vereceğim zaten. Sen sıkacaksın.
Şöyle.
Eline biraz un dök kızım.
Yo, ellerim iyi.
Unla.
Ellerim güzel.
Yapışmıyor değil mi?
Yok. Azıcık yapışıyor. Azıcık yapışıyor.
Aynı. Yıldız teyzem bunu küçücük yapıyor.
Ana aslında küçük yapabilirsin azıcık. Değil mi? Oo, daha güzel olur. Şimdi biz bunu haşlarken içindekiler çıkmayacak mı dışına?
Kızım yok haşlamayacağım. Yoğurdunu. Yoğurdunu sarımsakla ya da şey yap. Yani bunu haşlayacaksın, yoğurdun üstüne karıştıracaksın.
Nasıl güzel anlattı arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü?
Bu yemeğe uyuyor bunun.
Biliyorum anne ya.
Sulusu, nohutlu.
Bir gün onu da denerim. Biz 2 gündür bunu yapacağız. Bu arada 2 gündür annem ben de. 2 gündür kıymayı çıkartıyorum geri koyuyorum. Çıkartıyorum koyuyorum. Ne kadar kısmetsiziz.
Ne zaman koyduğunu çıkarttın.
Dün çıkarttım.
Ben sana akşamdan beri dedim kızım çıkart.
Beklemedi yani. Ya gerçekten ya unutuyorum ya eriniyor.
Sabahleyin çıkarttın. Beni suçluyorsun.
Ben çok yani abartı bir şey zannediyordum bunu. Bunu ben de yaparım artık. Ne var bunu yapmadan? Değil mi ya?
<laughs> Yapaydın.
Valla. Valla ben zor zannediyordum.
Bunu şuraya al. Bunu şuraya al kızım.
Niye?
Ben açacağım ya.
Neyi alayım?
Bunu şunun içine koy.
Ha, tamam.
Ne burada? Biraz unla yapışmasınlar. Hı.
Vallahi zor zannediyordum arkadaşlar.
Çok mu kolay?
Vallahi kolay. Ne var bunu yapmakta? Şöyle sıkalım.
Arkadaşlar telefonun açısını ayarlayamadım. Yani kafamı çeksem burası görünmüyor. Buraya çeksek biz görünmüyoruz. O yüzden biraz böyle birazcık da bizi kendimizi göstereceğiz. Çünkü iki taraftan da hiç hoş durmuyor. Hiç hoşuma gitmedi. Mantı anladınız. Çok kolay. Annem bakın öyle açıyor. Sonra böyle küçük küçük kesiyor ve ben böyle sıkıyorum. Zaten şöyle sıkınca bu her yeri kapanıyor mesela böyle. Böyle. Şimdi az önce yaptığımı balkona koydum arkadaşlar. Annem de o biraz bırakır diyor kendini. Hamur salar yani. Öyle demek istiyor. Tercümanlık yapıyorum. Şimdi tekrar ikinciye geçtim. Yani ikinci tepsiye. Bunları da bu şekilde sıktıktan sonra artık yine balkona koyarız. Orada üşür. <laughs> Balkona koyuyorum. Orada birazcık soğusun. Ondan sonra da dolaba atacağım. Bu arada sürekli gidip bakacağım. Kuşlar, çünkü ben hep yemek veriyorum buraya. O yüzden alışmış gelirler falan. Sonra <laughs> mantıya konarlar anne vallahi. Bu arada annem de YouTube'dan böyle işte Azerbaycanlı kadınlar, <laughs> İranlı kadınlar. Onların YouTube kanalları falan var. Onları izliyor. Ben de bir yandan Mahkum'a başladım. Ben neredeyse bir iki aydır hiçbir şekilde televizyon izlemiyordum. Bayağı. İzlediğim dizileri bile izlemeyi bırakmıştım. Şimdi yeniden bir başladım böyle. Bir Mahkum'a falan sardım hatta. Çok övülüyordu. Onun 5. bölümündeyim. Kaç bölüm bilmiyorum. Sanırım 7 bölüm ya da 8 bölüm daha. Onun 5. bölümüne başladım. Bitireceğim. İşte annem de buradan televizyondan işte onlar bir şeyler izliyor. Yankı da uyumuşken işlerimizi hemen hızlıca yapıp bitirelim. <laughs> Mantılarımızı bitirdik. Ne kadar hızlıyız maşallah. Ama akşam oldu. <laughs> Bayağı uğraştık aslında. Sonra birazcık hamurum kaldı arkadaşlar. Yine devam edeceğiz. Çünkü kıyma bu sefer az kaldı. Yani kıyma yetmedi. Birazcık daha hamurumuz kaldığı için biz tekrardan böyle bir iki paket daha çıkarttım ben kıyma. Bari yapmışken dolapta tam olsun diye. Şimdi de canım kısır istedi. Gerçi ben dünden beri canım kısır istiyor. Dün yeşillik almıştım. Soğan, sarımsak falan taze böyle. Bugün de annemle bir kısır yapalım. Şarjım da bitecek evet. Ondan sonra ince bulgur yapıyorum. İnce bulgurumu da ıslatacağım. Ve yemeğe başlayacağız.
Away.
Baby, wanna live, just let me. Mm, na, na, away. Want to feel myself not crazy. I can't take it. I wish I could get away from here. Never back to this. It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Ooh, na, na, away. Baby, wanna live, just let me. Mm, na, na, away. Want to free myself, not crazy. Mm, na, na, away. Baby, wanna live, just let me. Mm, na, na, away. Want to free myself, not crazy. I can't take it.
Balkondan getirdik arkadaşlar. Şimdi böyle poşetliyoruz. Hepsi donmuşlar. Çünkü hava çok soğuk ya, o yüzden
Hı. Böyle yeter. Şimdi
daha hızlı donmuş yani. Şimdi de difrize atacağım. Anne bence az az koyalım. Ben tek yerken ona göre yiyeyim. Heh, şöyle. Siz de görün.
şu biraz çok olmuş.
Tamam. Çok şey yapma. Bölme yine de anne.
Hı. Tamam böyle.
Bu şekilde yeriz yani. Öyle sıkarak mı yapacaksın anne? Uzun mu yapacaksın? Hı. Hala da yapıyoruz arkadaşlar. Bereketli oldu maşallah.
Hı.
Birazcık daha yapıyoruz. Hani az gibi duruyor. İyi mi bana?
Hı. Hı.
Gerçi ben diyorum ya tek tek olduğunda yemeklik çıkartırım yani.
İyi.
Dışarıdan getirelim. Hani bir tane daha var, onu da getir.
Getirdim.
Ha, bitti mi?
Hı.
Tamam. Burada da var.
Bu biraz az. Ne de olsa şey yapacağız ya, biraz daha yapacağız ya.
Evet.
Hı. Hı.
Hı hı. Ona da şunu koy, bitir.
Çok çok.
Çok mu oldu?
Hı. Onu tepsiye koyak kızım.
Tamam, yine dışarıya koyarız.
Bir gariye koy. Hı.
Bunu da diğerleriyle birleştirelim. Dışarıya koyayım. Arkadaşlar geçen gün de dolaba et suyu koymuştum. Bugün gördüm. Böyle poşetlere koymayı unutmuşum.
Yani
Şimdi bu et sularını hemen böyle ikili üçlü poşetlere koyacağım. Yankı'nın yemeğine hep bir tane koyduğum için. Diğer türlü daha zor oluyor çıkartmak. Bakın böyle tek tek güzel oluyor.
Usaya buyse anne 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 anne.
Normalde bunu pet bardağı yapmak daha mantıklı. Bu karton bardak olduğu için şu an zor daha çıkıyor.
Dum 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 dum.
Ama yine de kolay. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz et sularınızı.
ne?
I'm here, never thought to be. It's all I want to, and also forget about you. Make you feel no better.
Hemen dolaba gidiyor arkadaşlar bunlar.
Hemen dolaba. Hemen.
Evet arkadaşlar, ikinci posta geçtik. Bunlar hamur kalmıştı. Sadece içi bitmişti. O yüzden şimdi hemen onu da yapıyoruz. Keşke onu atmasaydık. Dur neyse şöyle yapayım.
Niye kızım?
Bol kirlenmesin onu.
Hmm.
Ama yine de bunu içimiz az oldu ya.
Bir şey olmaz.
Anne.
Bir şey olmaz.
Neyse artık bu az olsun.
Bir şey olmaz anne.
Anne dede.
Diğerleri bol oldu. Değil mi?
Anne dede.
Aynen.
Anne yeter. Anne yeter anne. Yeter.
Anneciğim elimi yıkayamam. Sen git televizyon kumandasına bas.
Eve şimdi bir neşe geldi ha.
Git kırmızıya bas Yankı.
Eve bir canlılık geldi.
İnsan canı sıkılıyor öyle.
Evet.
Bu arada kısırımızı yedik.
Evet.
Güzel olmuştu.
Çok güzel yapmış kızım vallahi, ellerine sağlık. Ha bu da ülkü.
Afiyet olsun. Güzel yedik vallahi. Ben iyi yedim anne, sen az yedin.
Ha. Hadi bay bay. Biz gidiyoruz.
Ya gidiyorlar Yankı.
Biz gidiyoruz.
Şu kazanı koy.
Biz gidiyoruz dayıcım. Hadi. Öp beni dayı.
Üst üste giyinmen. <laughs>
Şöyle yapıyor.
Çekilme ama üşüyor.
Ay üşüyorum diyor annem. Sanki dışarıda kar var.
Oh, bir kere daha sar derken sarıl şöyle sarıl.
<laughs>
Yok.
Oh.
Ay anne. Hava soğuk.
Oh oh. Oh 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 oh.
Annem bugün gidiyor.
Yankı büyümüş büyümüş. Yankı büyümüş büyümüş.
Yankı'nın saçları sanki Albert Einstein gibisin Yankı.
Yankı nasıl büyümüş dayıcık bu? Oh yaradan kurban olsun dayı senin.
Abi şunu yukarıya koyar mısın? Şu unumu. Bak şuraya. Şuraya aç.
Nereye koyayım?
Niye oraya koyuyorsun kızım?
Anne her gün kullanmıyorum. Kullandığım var.
Buraya koyayım.
Evet. Sana zahmet. <laughs> Abim bulmuşken iş kitleyeyim hemen. Dikkat et. Teşekkürler.
Heh.
Heh, of iyi oldu. Sağ ol.
Hadi gidelim. Bir şey unuttun mu? Yok. Ben aldım mı aldım.
Annemler şimdi az önce evlerine gittiler arkadaşlar. Okan zaten gideli çok olmadı. Böyle birazcık üzüntülü günlerimi atlattım. Ben genelde Okan'ın ilk gittiği günler kimseyle olmamayı tercih ediyorum. Böyle birazcık tek başıma kalıyorum. O süre zarfında da annemle görüşemedik. Daha sonra da işte annem dedi ki artık geleyim falan dedi yani. Sıkılma dedi. İyi oldu yani, o da geldi. Mantımızı da yaptık bugün. Bugün güzel dolu dolu geçti. Ben ilk kez bir dışarıya çıktım. Hava aldım, nefes aldım resmen. Sürekli evde kalmak da yordu beni. Gezerken konuşurken başınız da dönüyor değil mi? Benim de. Evet arkadaşlar, sanırım bugün birisi benim <laughs> sesimi duydu ve böyle siteye karı temizlemek için araç çağırdı. Çünkü ancak bu kadar olabilir. Bakar mısınız yani şu yollar falan kapalıydı. Çünkü buradan normalde yol var. Böyle park ettiğimiz yerden geçip gidiyorduk ama çıkamıyorduk yani hiçbir araba çıkamıyordu. Bunun olması çok çok iyi oldu. Nasıl çıkarız hala bilmiyorum tabii. Kenardan köşeden temizlenir ve çıkılır bence. Önemli olan zaten şu ana yolların açılmasıydı. Geri kalanı da hallederiz. Bunu kim düşündüyse gerçekten çok iyi yapmış. Yani buradan da sitenin yöneticilerine sonsuz saygılarımızı sunuyoruz tabii ki. <laughs> Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Öyle işte. Bu arada yaşlı dedeler gibi oturdum, inşaat izlermiş gibi karları temizlemelerini izliyorum. Ne gelmiş?
Size. Bu.
O ne? Yankı ben bilmiyorum. Sen nasıl söyledin ya onu? Bunun adı ne?
Ne? Kepçe mi? <laughs> Ben kar temizleme aracı diyorum. Yankı kepçe diyor. Gerçekten helal olsun Yankı sana. Ben kepçe olduğunu hiç düşünmedim biliyor musun? Kar temizleme arabası zannettim. <laughs> Yerim seni. Evet, gözlerimden de anlaşıldığı gibi saatlerimiz ilerledi ve artık uykum geldi. Bir de başımın ağrısı tekrar başladı. Hemen bir parol yine içtim arkadaşlar. Yankı hala uyumadı. Onu hemen yatağa koyacağım. Daha sonra şu yüzümü yıkayıp ben de yatağa geçeceğim. Bugünlük bu videom bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın tekrardan belki kaldığım yerden devam ederim ya da burada bitirmiş olurum, bilmiyorum. Bakarım durumuna göre. Öyle hepinize iyi günler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İnşallah daha güzel videolarda beraber olmak dileğiyle. Sevgiyle kalın. Bay bay.